Merhabalar, tekrar geldim. Mutlu Hocam burada mısınız? Evet, Mutlu Hocam davet ettim sizi. Heh, merhaba hocam tekrardan.
Merhabalar.
Sanırım dinleyicileri burada birazı var. İsterseniz konu adaptif immünoterapimizi bitirip sizi de çok yormadan bu akşamı tamamlayabiliriz.
Evet. Evet. Şimdi hocam adaptif immünoterapiyi yapıyoruz. Şu anda hatta bir hastamız için başlattık prosedürleri. O hastada tabii şöyle bir şansımız vardı. Daha yani hasta önce bize geldiği için biz bu böyle bir opsiyonda olacağını bildiğimiz için taze doku ayırmıştık. Hem de iyi bir miktarda ayırmıştık. Yaklaşık 5'e 5 santim gibi bir dokuyu fresh olarak almıştık.
Hı hı.
Mesela onun prosedürlerine başladık. İnşallah onun tedavisini 10 gün içinde başlamış olacağız. Bütün hazırlıklarımızı yaptık. Neoantijenlerimizi. Hatta onda biz bir adım öteye gittik hocam. VUS dediğimiz unknown significant olanları da sentezledik.
Varyantları da aldınız. Hı, onları.
Varyantları da aldık. Bütün varyantları aldık. Hepsininle birlikte indükleyeceğiz kendi lenfositlerini. Aynı zamanda cytokine induced killer dediğimiz bir şekilde cytokine induced killer'ları da değerlendireceğiz. Yani kanseri bilerek, bilginizi arttırarak daha çok veriyle tedavi etmeye çalışmak en doğrusu. Çünkü gerçekten kemoterapiyle gidebileceğiniz, alabileceğiniz yol kısıtlı. Bunu biliyoruz. Onun için şu kemoterapi, bu kemoterapi gibi bir yol değil. Ben kişiselleştirilmiş tedavi yapmaktan zevk alıyorum. Bulmaca gibi.
Evet, katılıyorum.
Gerçekten yani her bir geni tek tek inceleyip neresi bozulmuş, bunun ilişkileri neymiş, bunları çizmek, bunları işte sayın hocalarımla, moleküler biyologlarla, genetikçi hocalarımla konuşup birlikte bir karar vermek büyük zevk.
<laughs>
Birlikte bunları yapıyoruz ve gerçekten çok zevk alıyoruz.
Bir de hocam son soru demiştim ama bir şey daha sorayım tekrardan.
Tabii ki.
Çünkü bir de kişiselleştirilmiş tıp uygularken hocam hastalarınızı nasıl takip ediyorsunuz? Mesela demin işte EGFR mutasyonlarından örnek vererek diyelim ki dediniz ki verdim ilacı ama tekrar bir bakıyorum direnç gelişti. Hastada progresyon aşamasına gitti. Bu progresyon aşaması olduktan sonra biliyorsunuz likit biyopsi var, CT seller var.
Evet.
Bunlardan hangilerini tercih ediyorsunuz ve nasıl? Eminim yani bunu bir sonraki söyleşilerimizde daha biz bu söyleşileri çok yaparız gibi geliyor bana.
Evet. Evet. Evet.
Bu Onlarda da yaparız ama en azından herkes, çünkü hastası olan var, katılan arkadaşlar arasında görüyorum, hasta sahibi olan arkadaşlar da var.
Evet.
Belki onların da kafasında bir şey oluşturur, bir şey yaparız diye ümit ediyorum da o yüzden soruyorum hocam.
Şimdi hocam şöyle, likit biyopsi harika bir şey. Gerçekten ben bundan işte 2 yıl önce çok tereddüt ediyordum likit biyopsi çalışmaktan. Ama hem şu son winter çalışmasında da görüldü ki likit biyopsi, daha doğrusu şöyle, 2 yıl önce niye karşıydım? Çünkü likit biyopsideki güvenilirlik 2 yıl önce çok düşüktü. Bugünkü teknolojimiz yoktu. Yani bu genetik testler derinliğine göre kaliteleri belirlenir.
Evet.
Yani evet, cihaz derinlikte okuyamıyorlardı.
Cihazlar bile o kadar derinlik okuyamıyor aslında. Doğru.
Yani şöyle söyleyeyim. Biz eskiden 300 işte 250 derinliği 250x'i işte o harika falan derken şu anda ortalama 600'ün altındaysa 500'ün altındaysa burun kıvırmaya başladık.
Evet.
Bu likite geçtiğinizde ise minimum 2000 olmalı. Ve evet, hatta 2500 o minimum rakamını konuşuyorum.
2500.
Şu anda bu konuda dünyanın en iyi firmalarından bir tanesi yine Amerikan firması ortalama 20 binle okuyor.
Evet.
Şimdi eskiden bu derinliklere hem inilemiyordu hem maliyetler çok artıyordu. Ama şu anda artık biz bu derinliklere çok daha ekonomik, hatta normal doku biyopsisi kalitesinde inebilmeye başladık. Onun için hocam ben şu anda hastalarımı likit biyopsiyle takip etmeye çalışıyorum. Hatta birkaç firma bize paket yaptı. Dediler ki onlu paket alırsanız evet 3 tanesinin biz parasını alacağız.
Doku.
Geri kalanın hepsini ücretsiz yapacağız. Veya 2 tanesinin parasını alacağız. Gerisini ücretsiz yapacağız. Mesela bizim bu ayki moleküler tümör board'da çok ilginç bir hastamız var hocam. İki taraflı meme kanseri ve kemik metastazı var. Bir memeden biyopsi alınmış ve ona göre tedavi kararı verilmiş.
Hı hı.
Ama şöyle, iki memenin de histolojik özellikleri, östrojen, progesteron reseptörleri aynı.
Hı.
Ama ben şöyle yaptım. Her iki memeden ve likit kandan biyopsi gönderdim. Ve inanır mısınız sağ meme ile sol meme sanki iki farklı insanın memesi kadar farklı çıktı. Hiç alakası yok.
Hocam tümör heterojen tabii. Yani sağ mı sol mu değil, belki yanındaki dokuda bile.
Ama hocam hiçbir tane de mi ortak mutasyon olmaz?
Evet. Hadi ya, o kadar.
Bir tane, evet, bir tane bile ortak mutasyon yok. Ve şeydeki metastazdaki likit biyopside ise sol memeninki çıktı. Onunla uyumlu yani o daha baskın çıktı.
O daha baskın demek ki.
Bu kez tedaviyi komple değiştirdik.
Evet.
Yani onun için likit biyopsiler şu anda mesela eskiden likit biyopsilerde 70 gen bakılıyordu ve bir grubu whole exome değildi, tüm egzom değildi, targeted bakılırdı.
Evet. Targeted.
Şu anda 220'nin whole exome bakılmaya başlanınca haberi geldi. Onun için çok önemli.
Ama gerçekten hastalarımızı, yani bu bir mucize değil, bu bir bilim. Bunu yaptırmanız çözüm değil ama daha fazla bilgi bizim hekim olarak daha çok işimize geliyor. Naçizane bir de bu tip bir biyopsiniz, yani böyle bir tip bir test çalıştırdıysanız tek bir kişide kalmamanızı öneririm. Çünkü tecrübe çok önemli. Yani geçen yılki Mutlu Demiray ile bu yılki arasında çok fark var.
Kesinlikle.
Yani ne kadar çok test görürseniz, ne kadar çok değerlendirme yaparsanız çok önemli.
Doğru.
Bir de genetikçilerle yani genetikçilere danışabilirsiniz. Çünkü zaten bu konuyla ilgilenen bir genetikçi varsa biz Gülay Hocam'la iyi, iyi karşılıklı mutlaka konuşuyoruz.
Evet.
Bilgi alışverişi yapıyoruz bu konuda. Çünkü yani ben 45 yaşından sonra genetik yani okuyacak halim yok. Yani ama bunları öğrenmem lazım. Bu işin içine girmem lazım. Sağ olsunlar bana çok destek oluyorlar. Moleküler biyolojide de aynı şekilde.
Siz de bize hocam.
Yani onun için bu klinik bilgilerimizi bir araya biriktiriyoruz. Mesela biz moleküler tümör board'da hocam, International Molecular Tumor Board'da 2 genetikçi, 2 moleküler biyolog, 3 klinisyen oluyoruz.
Tabii.
Yani bu şekilde yapıyoruz ve
Bir de her bir hastanın verisi de çok hocam. 600 gen birden değerlendiriliyor. Bir sürü varyantı var.
aynen. Evet.
BUS'ları değerlendirmeye kalksanız bazı hastada gerçekten ciddi bir patolojik varyant çıkmadığı zaman VUS'lardan ben kendimi çok kasıp VUS'lardan bir şey buldurtmaya çalıştığımı çok net biliyorum. Aman hastaya bir ilaç, akıllı ilaç bulalım, şu olsun filan gibi.
Aynen.
Yani bütün VUS'ları ayrı ayrı bütün veri tabanlarından inceliyorsunuz bir şey olmasın diye.
Evet, bir şey daha söyleyeyim hocam. Şimdi bir de buralarda signature'lar var. Yani belirli özel kalıplar var. Mutasyon kalıpları.
Evet.
Ama bu signature'ları biz klinisyenlerin görebilmesi çok zor. Ama genetikçiler için bu çerez. Yani genetikçi baktığında bu signature diyebiliyor. Ama bizim onu oradan çıkartmamız çok zor. Onun için yani bir genetikçinin fikrinin alınması, mutlaka bu konuda deneyimli olduğunu düşündüğünüz veya bir genetikçiye sorarak da ulaşabilirsiniz. Kişiselleştirilmiş tedavi, yani genomik haritalama konusunda deneyimli bir hekimden mutlaka ikinci bir fikir alın. Çünkü yoksa testi elinize alırsınız. Ben çok biliyorum. Yani bana gelen, yani dışarıdan gelen testlerin %70'i ya hocam biz bunu yaptırdık da bunda bir şey yokmuş, öyle yaptırmış olduk, paramız gitti diye geliyor.
Evet, çünkü
Ama bir bakıyorsunuz muhteşem sonuçlar var.
siz de biz de biliyoruz aslında. Çünkü o ona göre FDA'den onay almamış ilaç yok. O onu filan gibi bir sürü. Yani zaten bazı raporları da siz de biliyorsunuz hocam. O raporlarda maalesef her şeyi yazmıyor.
Evet.
Yani direkt budur. Clinical trial yoksa yazmıyor.
Hocam hiçbir şey yazmıyor.
Evet, tümör agnostiktir mantığıyla düşüp yapmadığı için oradan bir şey yapmamış oluyor.
Evet.
Otomatik olarak böyle bir şey var.
Firmalar da çok yükümlülüğe girmek istemiyorlar hocam. Onun için hani onlar defansif Rapor yazıyorlar.
Evet, tabii onlar hukuki şeyine bakıyorlar. Aynen, defansif rapor, aman bize bir şey olmasın. Biz bunu yaptık. Ben onun sonucunu vereyim. Ondan sonrasını nasıl değerlendiriyorsa değerlendirsin mantığıyla gidiyor.
Aynen. Yani zaten hocam bu işi yapan, hani bizim yaptığımız işi yapanlara küratörler deniyor. Expert curation yani bizim yaptığımız iş.
Evet, aynen öyle.
Hani bize expert dediler ama artık hani bilmiyorum ne kadar ekspertiz ama yani yaptığımız iş curation.
Bunlar ilkler. Evet. Şimdi doğru. Şimdi bazı yerlerde herkes hani Avrupa'da, Amerika'da böyle yapılıyor mu diyor. Evet, belki Amerika'da, Avrupa'da belli merkezlerde var bu aslında. Tümör board'u şeyi falan
Amerika'da çok var hocam.
ama belki bizim kadar sık yapan, yani şey Amerika'da var da Avrupa bazlı diyorum. Avrupa'da testlerini yaptırıp sonucunda bir şey getiremeyen birçok hasta biliyorum hocam ben, bana gelip.
Aynen, aynen. Hocam Avrupa şöyle, özellikle Almanya in-house yapıyorlar.
Evet.
Yani şöyle düşünüyorlar. Alman ırkı özel.
Kendi panelini kendi çalışıyor yani.
Ha, hocam kendi ırklarının belki özel olduğunu düşünüyorlar. Onun için böyle düşünüyorlar.
Evet.
Ben de bu konu açıldı bir toplantıda, dedim ki valla ben dedim Allah-u Teala'nın hiçbirinizi farklı yarattığını düşünmüyorum. Öyle olsaydı Amerikalı'nın bulduğu ilaç Çinli'de çalışmaması lazımdı.
Tabii. Ama mutasyonu özgü çalışıyor zaten.
Yani
Hani öyle bir çalışmadığı meselesi de değil.
yani hani o mutasyonun varsa çalışıyor. Yani senin tümör geninin ne Çinli'den ne Afrika'dan, yani ilacı veriyorsunuz hocam. Afrikalı'da da çalışıyor, Türk'te de çalışıyor, Finlandiya'da da çalışıyor.
Aynen.
Yani Çinli'de de çalışıyor.
Aynen.
Onun için böyle bir şey yok. Yani bizim DNA'larımız üç aşağı aynı zaten. Hani öyle çok birbirimizden bir farkımız yok. Biz daha belki in-house yapamıyoruz şu anda. İnşallah bir süre sonra kendim.
Aslında in-house da yapılabilir de in-house yapmak için hani birçok şeyin bir araya gelmesi gerekiyor.
Aynen, aynen hocam.
Çünkü bunlar high throughput teknoloji, yüksek teknolojiyle çalışan şeyler olduğu için yaptığınız yatırım fazla.
Evet.
Bir hastayı çalıştıramıyorsunuz mesela. High throughput olduğu için de çok sayıda örnek koymanız gerekiyor cihaza mesela.
Evet. Evet.
Bütün bunlar hani çok daha farklı bir birliktelik gerektirtiyor bütün herkes için.
Rekabet edemezsiniz.
Evet.
Çünkü o adam koydu mu 1000 tane koyuyor. Siz maksimum 20-30 tane koyacaksınız.
Evet ama bizde ne olacak? Evet, aynen öyle. Öyle bir anlayışımız, öyle bir kavrayışımız yok. Hadi bunu beraber yapalım dediğimiz bir durum yok. Bu yüzden oldukça şey. Sonuçta peki likit biyopsi hocam hastada progresyon olduğu zaman mı istiyorsunuz yoksa rutin bir şekilde de istiyor musunuz diye demek istiyorum.
Hocam şöyle takipte de kullanılabilir. Hocam şu anda likit biyopsi kalite olarak CT, yani Kandaki tümör DNA'sıyla normal hücre DNA'sını tam ayırabilecek durumda değil.
Oranlayan. Evet.
Buradaki mutasyonlara bakıp oradan bir cut-off değeri belirleyip oradan bir şey veriyorlar. Şu anda daha bunu firmalar vermiyor. Çünkü daha valide etmediler.
Evet. Evet.
Ama biz bir süre sonra buradan ctDNA oranlarını alıp bunları takipte de kullanabileceğiz. Esasında kullanılabilir. Şu anda da kullanılabilir ama validasyon olmadığı için firmalar vermiyor. Ben işte off-label sordum. Dedim hani ne durumda? Dedi ya yani olabilir ama şu anda hani ticarileşmek için ilave validasyonlar gerekiyor. Ama research için olabilir ama ticarileşmek için ilave validasyonlar gerekiyor.
Evet, tabii.
Cutoff'ları belirlememiz lazım. Bir süre sonra hocam herkese çoklu çalışacağız. Böylece değişimleri de göreceğiz.
Hı hı. Evet, kesinlikle öyle.
Yani farklı mutasyonları da.
Zaten çoklu, aynen öyle. Çoklu çalışıp ona bakmak lazım.
Bir de hocam bir şey de
Bir de hocam bir başka bir şey daha söyleyeceğim. Mesela ben bir hasta örneği biliyorum ki o hastada mesela biz farklı firmalardan doku genomik profilleme yaptırdık. Anlamlı bir şey gelmedi, etmedi. Hatta ikinci likit biyopsimiz de geldi. Çok da iyi bir yeni çıkmış ilaçlardan biri geldi ve hemen ilaca başladık. Hastada da inanılmaz bir cevap oldu sonrasında. Şimdi mesela bu gibi durumlarda siz nasıl davranıyorsunuz? Hastaya tekrar şunu da yaptıralım falan diyor musunuz? Yoksa çünkü bir de böyle bir şey var. Hani diyelim dokuyu yaptınız, tümörden çıkmadı.
Şimdi hocam bu çok
Tekrar likite dönüyor musunuz?
şimdi hocam şöyle, hastanın tümör yükü fazla ise metastazları falan varsa likit biyopsi çok iyi sonuçlar veriyor.
Hı hı.
Ama hastanın tümör yükü azsa likit biyopsi çok fazla sonuç vermiyor.
Evet.
Ama yani gönülden geçen şu, likit artı dokuyu aynı anda yapmak.
Tabii.
Yani hangi klon metastaz yapıyor?
Evet.
Hangisi oturduğu yerde duruyor da hangisi metastaz yapıyor?
Ne daha hızlı.
Çünkü tümör içi heterojeniteyi de bertaraf ediyorsunuz likit aldığınızda.
Evet, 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 evet. Doğru.
İşte hocam bu şu anda hala fiyatları biraz yüksek ya. Hastaya bunu söylerken tabii ki 3 defa düşünüp söylüyoruz. Yani hani böyle bir teknik var.
Tabii.
Çünkü bu hani herkesin kolayca ödeyebileceği bir meblağ değil.
Tabii ki. Bir de sonrası da demin konuştuğumuz gibi sonrasının da hani şeyi yok, salahı yok.
Evet. Tedavi aşaması var.
<laughs> Evet.
Yani bazen hastalarım bana, hatta bugün bir tanesi sordu. Dedi evi satayım mı? Dedi hayır dedim, sakın. Hiçbir tedavi ev satarak yapılmaz. Sakın dedim. Böyle bir şey mümkün değil. Yani Mümkünse yani bir süre sonra hocam bunları yapacağız. Zaten mesela son gelişme güzel bir haber. Likit biyopsiler de artık 200 genin üzerine çıktı.
Evet.
Ben tahmin ediyorum önümüzdeki yıl biz likit biyopsilerle 300'ün üzerindeki geni analiz edebilir hale geleceğiz.
Hatta bugün bir firmayla, sizin de bildiğiniz firmayla hani işte yani bu ayda çıkacağını ümit ediyorlardı ama Amerika falan karışık olduğu için
Önümüzdeki aya kaldı. <laughs>
önümüzdeki aya kalmış. <laughs> Evet.
Önümüzdeki aya kaldı.
Onu şekilde takip ettik biz de. Evet dinleyenlerimiz, bize sorunuz var mı?
Çok, çok, çok teşekkür ederiz.
Hocam çok yoruldu. Hocayı çok yordu.
Yok olur mu? Büyük zevk hocam sizinle birlikte.
Sağ olun hocam. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Moleküler tümör board gibi oldu.
Evet, <laughs> aynen öyle. Başka inşallah onu da yaparız. Onu da Zoom'dan yaparız moleküler tümör board'umuzu.
İnşallah. Tabii ki, tabii ki.
Zoom'dan dinleyicilerimiz de olur.
Hatta hocam şöyle de olabilir. Eğer bizi dinleyenin böyle bir talebi varsa, yani varsa şeyleri size gönderirlerse raporlarını biz ya böyle hani Zoom, açık Zoom oluyor mu bilmiyorum.
Danışmak istedikleri sonuçları. Evet. Biz o şekilde değerlendirebiliriz tabii.
Onlara bunu biz hem nasıl çalıştığımızı da görürler. Nasıl öneriler yaptığımızı da görürler.
Açık Zoom oluyor hocam. Biz toplantı yapıp onlar da isterlerse bize toplantı.
Evet, öyle.
Doktor arkadaşlarımız için de aynı şey geçerli.
Bu şu anda spontan aklıma gelen bir şey.
İlgili olan doktor arkadaşlar da varsa Zoom'da evet spontane bir şekilde biz <laughs> burada tümör konseyi yapmaya karar verdik.
Biz evet, bila bedel onlar için değerlendirmemizi yaparız.
<laughs> Evet, seve seve.
Büyük zevkle.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Çok sevgiler.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Bir mukabele hocam.
Çok teşekkürler. Faydalı oldu diyor bize arkadaşlarımız da. Yazanlar var hocam. Çok teşekkür ederim.
Sağ olsun. Çok sağ olun.
Çok mersi. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi akşamlar.